Merhaba arkadaşlar, adım Berat. Bu videoda iki x Client üzerine anim nokta mul ile N P C ve binek eklemeyi göstereceğim. Hemen başlamak istiyorum. İlk önce Mulpatcher ile eklemek, al, eklemek istediğimiz N P C'leri anim mullarımızdan alıyoruz. Tabii ilk önce yolunu göstermemiz gerekiyor. Evet, benim mullarım burada. Burada loadlamamız yeterli olacak şimdilik. Bu bir hata mesajı değil. Yüklendiğine dair bir mesaj. Burada anim mul'dan ilk önce N P C'mizi alalım. İlk önce önüme bu düştü. Ben direkt bunu almak istiyorum. Save to file diyerek masa üstümüze bunu kaydediyoruz. Ee, geçelim bineğimize. Burada hem love olarak hem de people olarak bineğimizi alacağız. Bineğimizi şöyle bir seçelim. Bineğimiz bu olmasın. Şu olsun. Bakalım daha hangisi var. Evet, bineğimiz bu olsun. Bunu da Save to file olarak kaydediyoruz. Son olarak da people'ını alacağız. Şuradan full slot yaparak daha çabuk buluruz. Evet, people olarak buradan alacağız. Bakalım neredeymiş? Buradaymış. Evet, bunu da Save to file diyoruz ve kaydediyoruz. Mulpatcher'ı kapatalım. Nerede bizim dosyalarımız? Burada. Evet. İlk olarak tabi bu N P C'mizdi. Bu love, bu people. Burada yapmamız gereken tekrar Mulpatcher'ımızı açıyoruz. Ben Ultima Online klasörünün içine çalışacağım. Siz tabi farklı yerde çalışabilirsiniz. Buradan Ultima'nın yolunu gösterelim. İlk önce animleri, sonra art mulları gösterelim. Sonra gun partları gösterelim. Son olarak da Tiledata'yı gösteriyoruz. Buradaki konu aynı Verdata nokta mul gibi. Verdata'yı nasıl kısa patch olarak yaptığımız binekleri Tiledata yardımıyla, şifre, şifre deps yardımıyla oyun içerisinde çıkartıp binebiliyorsak burada aynı konuyu işleyeceğiz. Sadece anim nokta mul'da çalışacağız. Ee, ilk önce gösterdik yolunu tek tek loadlayacağız. Direkt karşımıza bu gelecek, hata mesajı değil. Bu yüklenene dair bir mesaj. Sonra art mul'ları gösterelim. Biraz bekletecek tabii. Art mul biraz yüksek dosya. Ee, sonra Tiledata mul'u ekliyoruz ve sonrasında da Gump'ı ekleyelim. Sıralaması önemli değil. Ee, hemen anime geçelim ve buradan herhangi bir boş slot on bir on dokuz boş. Buraya load from file diyoruz. Masa üstünde bu N P C'miz. N P C'mizi ekledik. Sonrasında ee, high bölümünden değil, pardon düzeltiyorum. Light, light bölümüne giriyoruz. Low bölümüne.
Burada herhangi bir slota iki yüz kırka koyalım. Aynı şekilde ekleme yapacağız. Yanlış ekledim. Hata verdi. Ee, load from file diyoruz gene. Ee, low'umuzu ekledik. Burada people'ı eklemeden önce şunu yapacağız. Ee, Gunpart'ta gelip e, anim I D, anim'de ekleyeceğimiz bölümdeki slotun burada boş olması gerekiyor. Çünkü bindiğimizde üzerimize bir gump resmi, popperdoll resmi gelmesin. Hemen şöyle yapalım. Buradan boş slottan empty slot diyelim. Buradan boş bir bölüm bulalım. Mesela ne bulabiliriz? Şöyle yapalım. Anim'den bakalım. People'da sıfır bir C F boş mu? Veya şöyle yapalım. Tamam, bunu seçelim. bir C F diyelim. Bunu nasıl bulacağız? Şöyle yapalım, daha doğrusu bizim için daha kolay olacak. Ona yakın bir şey bulalım. Evet, yaklaşıyoruz. Evet, buradan on bir C boş. Bakalım burada on bir C nerede? Evet, on bir C'ler low'daymış. Bunu biz en sağlıklı şekilde yapmamız lazım ki uğraştırmasın bizi. bir D altı. bir D altı dedik. Hemen gidiyoruz. bir, evet, buldum. bir E bir. Ben bunu kullanacağım. Siz de aynı şekilde yaparsanız, e, Gunpart bölümü boş olacak. bir E bir gördüğünüz gibi ve burada da bir E bir. Buraya sağ tık, tekrar load from file diyoruz ve on bir A'yı eklemiyoruz. Hata verdi. Karıştırmamız gayet normal. Bunu ekliyoruz. Şu an bine, bineğimiz ve N P C'miz eklendi. Buradan çıkış yapmadan önce şu gördüğünüz sıfır x bir E kodunu sıfır x bir E bir kodunu tilde S bölümünden sıfır x üç E altı sekiz diyorum ben.
Burada daha önce ben kullanmıştım. Burayı bir E bir yapıyorum. Gördüğünüz gibi Gump I D olarak da sıfır x C beş otuz bir gelmiş. Hemen bakalım. sıfır x C beş otuz bir. Gördüğünüz gibi burası boş. Bindiğimizde herhangi bir Paperdle üzerimize gelmeyecek. Görüntü gelmeyecek. Elimize silah veya giysi olarak bir şey gelmeyecek. Zaten burada da Wearable bölümü seçeneği boş. Silahta S'mizi hemen kaydedelim. Şöyle Settings bölümünden anim nokta mul'u gerek yok. O kendi direkt kaydediyor. Bunu save'liyoruz. Bilgisayarım Ultima'nın içine. Evet. Hmm, burada işimiz bitti. Mul patcher'imizi kapatıyoruz. Hemen U O Anim Tool üzerinden çalışacağım ben. Siz isterseniz Inside U O'dan da çalışabilirsiniz. Bu benim için daha basit geliyor. Buradan iki D diyerek direkt animemizi görebiliriz. Bakalım gelmiş mi buraya? Evet, people'ımıza bineğimiz gelmiş. Gayet sağlıklı bir şekilde. Love'umuza hemen onu da bakıyoruz. Evet. iki yüz kırk olarak da bu da buraya gelmiş. Gayet başarılı. Hemen N P C'mizi kontrol ediyoruz. O da burada. on dokuz numaralı. Bunu kapatmayalım. Şimdi hemen Şipere'yi açalım. iki yüz üç ile de bağlanalım. Evet. Bu benim daha önce denediğim. Silelim. Hemen binekler bölümüne geliyoruz. N P C'mizi on dokuz olarak ekledik. Biz buraya on dokuz olarak ekliyoruz. R R çektikten sonra evet, N P C'miz başarılı bir şekilde doğmuştur. Bunu test edelim. Lama ile bakalım. B M P'lerde bir sıkıntı var mı? Bir saldırtalım. Evet, görünüşte şu an hiçbir sıkıntı yok. Gayet başarılı bir şekilde eklemiştir. Hemen bineğimize geçelim. Bineğimizin ilk kodu neydi? Burada bize lazım olan love. Yani iki yüz kırk görünüşü. iki yüz kırk. Hemen iki yüz kırkımızı yazıyoruz. Bunu hemen yaratalım. Evet, bakıyoruz. Problem yok. Geldi. Aynı şekil deneyelim.
Saldırsın bakalım. Herhangi bir videolarda saldırıda bir problem yok. Gayet başarılı. Evet, şimdi yapmamız gereken durum. Sphere Defs'e geliyoruz. Buraya mount alt tire, burada yazmamız gereken olay buradaki low'un animasyon kodunu yazacağız. Sebebi buna çift tıkladığımız zaman bizim üzerimize buradaki item def sayesinde animin gelmesi. O da şöyle oluyor. Hemen buraya bakıyoruz. sıfır x f sıfır seçeneği kodunu sıfır x f sıfır kodunu yerleştirdik. Boşluk bırakıyoruz. Tilde ne yapmıştık? sıfır üç E A sekiz olarak eklemiştik. Yaparsak buna ne diyelim? Bozkurt diyelim. Bineğimizi ekledik. Şu bölüm tile data D'de S'de pardon düzeltiyorum. Eklediğimiz anim kodu. O da şu oluyor. Item bölümünde, yani people bölümünde buradaki binek oluyor. Ne eklemiştik? bir E bir. Biz bunu Gump'ta da boş bir slota eklediğimiz için üzerimize herhangi bir people gelmeyecek. Bunu kaydettik. R R çekelim ve bineğimizi çıkartalım. Bakalım bir sorun olacak mı? Çift tıklayalım ve binelim. Evet, gayet başarılı bir şekilde çıktı ve bindik. Papordo'da bakalım üzerimize bir şey gelecek mi? Evet, gördüğünüz gibi üzerimize bir şey gelmedi. Çantamızı da kontrol edelim. Evet, gayet başarılı oldu. Burada, e, eksik olarak bir şeyimiz yok. Anlattığım gibi ilk önce chardef, yani low bölümü, burası low oluyor. Sphere defs'te burası gene low. Burası people alanımız. Tileta S'de item def ile üzerimize aldığımız. O da şöyle oluyor. Nokta edit yaparsak buradan anlayacağız. Yani bu item Tileta S'de eklediğimiz animasyon kodunu. Ee, konu, bu konuyla ilgili başka bir şey yok. Ee, bir sonraki videomda anim nokta, daha doğrusu U O anim ile sıfırdan eklemeyi göstereceğim. Tabii inşallah zamanım olur. En kısa zamanda yapmaya çalışacağım. Hepinize teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Sağlıcakla kalın.